Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Ee, siz Roblox oynamadığımızı düşünüyorsunuzdur. Arkadaşlar biz normalde çok Roblox oynarız. Hatta P K X'den daha çok diyebiliriz. Ve nedense çok video çekmeyiz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Royale High oynayacağım. Ee, biliyorsunuz yakın zamanda, pek yakın değil aslında, bir ay önce falan Royale High Campus üç güncellemesi gelmişti. Bildiğim üzere iki, iki yıldır beklenen bir güncelleme. Arkadaşlar ben bu güncellemenin geldiğini duyunca o kadar fazla şaşırmıştım ki. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi ben üç yıldır iki bin yirmiden beri Royale High oynuyorum ve çok mutluyum arkadaşlar. Tabii e, bugün arkadaşlar videoda arkadaşlar ben Ro- Royale High'da arkadaşlar görevlerimi yapmak istiyorum. E, şu an gördüğünüz gibi iki tane görevim var. Hızlıca yapalım. Evet. İlk önce Locker Courtyard'a ışınlanmam gerek. E, atıştırmalık alıp yememiz gerek. Aslında benim şu an çantamda bir sürü atıştırmalık var. Ama arkadaşlar makineden direkt aldığında yemen gerekiyor o görevi yapmak için. O yüzden ben direkt gideceğim. E, Musical Chairs Classroom'da oyun oynamam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sanırım e, ders bölümüne girdiğimde random birine arkadaş ekleyeceğim. Ona istek atacağım. Kabul ederse olacak. Evet arkadaşlar şimdi uçalım geldik. Çok güzel arkadaşlar. Ben Royale High'in güncel... Oo, burada bir kişi görev yapmak istiyor. Hmm, evet. Atıştırmalık al- alacağız. Aslında ben içecek alacağım. Çünkü benim bir sürü atıştırmalığım. Evet. <laughs> Ekrandan çekilmem lazım. Arkadaşlar ben şu üzümlüyü almak istiyorum. Çok komik görünüyor. Ay. Aa, kokuyorum. Evet. Böyle açıp içmem gerek. Bir dakika dur. Neden işe yaramıyor? Arkadaşlar sanırım şuradan almam gerek. Hızlıca şunu al. Şunu değil. Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Sanırım direkt atıştırmalık almamız gerek. Evet koydum. Hey you drop that. Hey you drop your diary. Arkadaşlar iki tane atıştırmalık kalmış yanlışlıkla. Neyse. Arkadaşlar hey you drop your diary e, e, şey quest'ini yapmak için, yani görevini yapmak için birinin yanına gelip onların journal'ına, yani notebook'una e, bakmamız gerekiyor. Last night hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi görevime bakalım. En yakın yapabileceğim görevi yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz Royal Halloween gelecek. O yüzden... Aa, neden ben girmedim? Royal Halloween gelecek. Bu yüzden arkadaşlar ee, şey adı neydi? Musical Chairs Classroom böyle Halloween dizaynını gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar acaba umarım yakında başka derslerde gelir. E, last night sleepover clean up. Evet. Bunun için arkadaşlar odanıza gitmeniz gerekiyor ve <laughs> evet, ışınlanalım ışınlanalım. Arkadaşlar Royale High e, odası, odaları çok pahalı. Ben bir şeyler falan almakta zorlanıyorum. En son masayı anca alabildim. O yüzden evet. Gidelim hadi. Evet arkadaşlar, bu görevi yapmak için gidip bir oda alın. Evet. Eviniz boş olsa da bir şey olmaz arkadaşlar. Ayrıca biri evini açık bırakmış bakın. Evet, şimdi bu alınmamış gördüğünüz gibi alalım hemen. Ee, arkadaşlar burada benim terliklerim, yatağım ve böyle bir masa yerim var. Şimdi bu görevi yapmak için doğru hatırlıyorsam sanırım şuradan bir süpürge alacağız. Evet, süpürgeyi aldığınızda gördüğünüz gibi yukarıdaki şey dolana kadar böyle temizliyorsunuz arkadaşlar. Komik görünüyorum. Balkona girmek istiyorum. Arkadaşlar benim odamın oradan şu portallar görünüyor. Dikkatli bakarsınız. Neyse böyle. Dümdüz durduğumuzda da mı oluyor? Ah. Yatağımı temizleyelim. Arkadaşlar böyle yatalım. Hayır. Bu oluyor arkadaşlar. Hemen görevimizi yapalım. Beni genellikle oyun atıyor hemen o yüzden. Hızlıca böyle yapacağım. Ay ay ay, I'm your little butterfly. Green, black and blue, making colors in the sky. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hala süpürgemle böyle ay ay ay, tabii dışarıda olmuyor. Evet. Görevimiz bitmiş görünüyor arkadaşlar. O yüzden öbür görevimizi yapalım. Bu görevde arkadaşlar tekrar oda bölümüne gideceğim.
Evet. Castle Dormy. Evet. Işınlanalım. Ah. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Bakalım. Evet. Girdiğimizde uçalım hızlıca. Buradan bir oda bulacağız. Oda, oda. Arkadaşlar bu serverda da çok fazla oda olmuş. Heh. Evet arkadaşlar. Bu odada biri var. Böyle yapıyorsunuz ve bir dakika durun. Evet. Böyle kaçıyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle vurup kapılarına kaçıyorsunuz. Aylin diye bir kız var. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki görevimize bakalım. Locker Courtyard'da olacağımı seziyorum. O yüzden Locker Courtyard'a gidelim ve orada zaten bir sürü elmas var. Hadi şansımızı hemen yapalım. Evet. Işınlanalım. Hemen gidelim. Tamam, geldik. Uçalım. Ay. Bu görev de bana hiç çıkmıyor. Nerede olabilir? Uçmak istiyorum. Of, kasıyorum bayağı bir. Hı. Yalnız yerde böyle bütün tozları topluyorum arkadaşlar. Ah, görev. Yalnız burada bir elmas görüp biri alırsa böyle sinir krizi geçiririm. Nerede olabilir ki? Elmas istiyorum. Bana para ver. Üf. Burada neden şu an elmas yok? Milyonlarca insan geçtiği için sanırım. O zaman ben de en üstte beklerim. Üstlerde elmas var mıdır acaba?
Tamam. Ah, arkadaşlar. Aldım. O kız alıyordu. Az kalsın o kız alıyordu bakın. Dress coded. Evet arkadaşlar, az önce yanlış yaptığım quest buydu. Dress coded quest'i arkadaşlar Poppy'nin bölümünde. Hemen şu Poppy'nin school office bölümüne gidelim. Bı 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 bı. Evet, arkamda kır, çok havalı görünen bir kıyafet olan bir kız var. Of of of. Oo, çok güzel. Evet, ışınlanalım. Hadi birini arayalım gibi oldu. Evet. Şuraya gidiyoruz. Bunu giyiyorlar, giyiyoruz ve burada hemen duruyoruz ve oluyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi çıkartabilirim. Arkadaşlar tekrar Wash Your P E Clothes görevi çıktı. Are you serious? Gerçekten şu an öyleyim. Aa, biraz garip oldum. Evet. Girelim. Dorming Bad Quarters. Nyam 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 nyam. Ups. Gidelim gidelim gidelim. Su olmak istiyorum. Evet, buradan yüzerek. Ay. O place açılmamış. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Tekrar görev yapalım hızlıca. Şuradan. Uf, neden oturuyorum hep? Hı. Throw dirty clothes. Kapat. Tamam. Evet. Su doluyor. Bize dans edelim mi? <laughs> Evet, komik bir dans yapalım. Danslar. Bu danslar çok komik.
Three, two, one, go! Three, two, one, go!
beş, dört, üç, iki, bir.
Açamıyorum. Hı. Evet, kapıyı aç. Take out wet clothes. Evet. Sonra throw wet clothes, kapat. Sonra kurutuyoruz şu an. Ben bu oyunun kalitesi, kalitesini çok seviyorum ama oyun benim tabletim bile bazı, çok kasınca böyle oyundan atmam gerekiyor. Nedense benim hep yalnız yürüme şeyim çok hızlı. Aa, nedenini biliyorum arkadaşlar. Şu bölümüm çok şey. Aa, çıkaramıyorum. Heh. Evet. Bu bu bu. Relax by the...
Three, two, one, go!
Evet, ilk önce gitmeden önce doğum bölümüne burada kimi hatırlamıyorum. O yüzden burada kimi diye bakmak istiyorum. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs>